Yarın dedeyi iyileştireceğim.
İyi akşamlar İlkay Bey. Şimdi babam yirmi sekiz yıldır M S hastası. Sağ tarafı komple felçli, tutmuyor. Sol tarafı da e, zamanla ataklarla güç kaybına uğradı ve şu anda yemek yemeden zorlanıyor. Yemeği ağzına götürürken kendisini eğmek zorunda kalıyor. Ben şimdi sağ tarafı sadece serçe parmağını böyle fark edilir şekilde anca oynatabiliyor. Şimdi babam onda bir e, deneme yapacak ama videoda net görünür mü tam bilmiyorum. Baba sen serçe parmağını, yani kolunu komple şey yap, oynatmaya çalış.
Kızım. Ben yardımcı olayım İdris.
Hmm. Hmm.
Şimdi sadece serçe parmağını ve yandaki parmağını oynatabiliyor, yüzük parmağını.
Hmm.
Tamam.
Şimdi sol tarafı size göstereyim. Sol tarafta da parmaklarını tam birleştiremiyor.
Parmağım tam biraz.
Ve ee, baba tam kaldırmaya çalış.
Yani kaldırabilecek mi amca? Kaldırabildiğin kadar bir kaldırsana, zorla kendini biraz. Ne kadar kaldırabiliyorsan o kadar kendini kaldır.
Hmm.
Heh.
Ayak parmaklarını oynatabiliyor musun amca?
Babamın
Ayakta hiç şey var
Evet.
yok, ayağı hiç oynatamaz ya.
mı? Bak, sol ayağı,
Baba bir sağ tarafı oynatmaya çalış.
sol parmaklar oynuyor.
Allah oynamıyor.
Tamam. Tamam amca. Tam böyle amca.
Tamam. Babamın durumu böyle İlkay Bey.